Selam herkese. Bugün sıfır hazırlığın ilk bölümündeyiz. Aslında ilk bölümü değil, ikinci bölüm ama bir ilk bölümümüz Erhan Tuğlu tarafından silindi. Bugün on dört Şubat değil, kaçıncı, kaç Şubat lan bugün?
on iki.
on iki Şubat bugün. on iki Şubat iki bin yirmi dört. Wikipedia'dan bakacağız bugün neler olmuş. Hep birlikte.
Peki on iki Şubat olsaydı ya da on dört Şubat olsaydı senin için değişen birçok şey olacak mıydı?
Hiçbir şey olmayacaktı. Bugün bakacağız. Hepimiz birlikte bakacağız bugün neler olmuş.
Güzel.
Herkese iyi seyirler şimdiden.
Herkese iyi eğlenceler. Sıfır hazırlığın ikinci bölümünde on iki Şubat'ta yaşanılan ilginç ya da de ilginç olaylara hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Şubat bizim için çok önemli bir gün. E, hayatımızda birçok şeyi değiştirecek bir gün. Ama bil bakalım on iki Şubat'ta daha önce neler oldu? on iki Şubat bin sekiz yüz on sekizde Şili İspanya'dan bağımsızlığını kazandı.
Hadi canım.
Ya.
Şili için iftar vakti.
<laughs> Hayır. İftihar vakti abi.
<laughs> İftar vakti. Evet.
Vay be.
Benim en çok gitmek istediğim ülke bu arada.
Neresi?
Şili.
Ciddi misin ya?
Çok çok istiyorum ben ya. Gerçekten.
En merak ettiğin şey ne Şili ile ilgili?
Abi çok ince bir ülke. <laughs> Yani o kadar ince bir ülke ki yani şöyle yani ip ince bir ülke ya.
Şu mu yani bak.
Iğdır gibi bir ülke yani.
<laughs> Baksana bak.
Iğdır gibi bir ülke ya.
Dünyadaki konumuna bakar mısın? Bu ne oğlum?
Abi bir şey söyleyeceğim işte diyorum ya, Şili için iftar vakti tek bir dakika falan sürmesi gerekiyor yani.
Bu, bunlar şöyle mi ya? Bunlar mesela oruç tutarken şöyle mi oluyor? Hop bütün ülkece aynı anda.
Aynı anda aynı anda bir falan.
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Şey yok yani işte atıyorum. E, Van şimdi açtı orucunu. Ben bir yarım saat beklerim baba.
Yok.
Biz daha iyi, biz batılıyız. Mesela bunlar da doğu batı sentezi diye bir şey yok.
Şey direkt yani Şili. Şili için iftar, iftar vakti. İftiharat aslında aynı zamanda.
Şili sentezi.
<laughs>
Vay be. Bunlar da dağlar denize paralel mi?
Bu şekilde böyleymişiz. Herkes baksın buna. Sikko bir şekilde biz böyleymişiz lan. Yani bunu anlam veremiyor olabiliriz hepimiz. Kameralarda böyle saçma bir böyle hayatımız olmuş olabilir. Ama böyleymişiz amına koyayım. Çok saçma lan bu.
Evet. Kapatıyoruz bugünü. Bir ilk bölümü Erhan sildiği için bir ilk, ilk bölüm gibi düşünebiliriz bugünü. Kendinize çok iyi bakın bu arada. Erhan sen yedin mi şu tantuni?
Yo, yemedim.
Tantuni, Er- Erhan tantuni yiyecek bu arada.
Diyet, diyetteyim.
Görüşürüz. Nasıl lan? Ben sana söyledim mi bugün? Nasıl yiyeceğiz? Diyette falan değilsin.